Anamur Belediyesi tarafından hayata geçirilen kent lokantası düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Buradaki amaç yöresel mutfağımızı unutturmamak.
Açılışa çok sayıda davetli ve vatandaş katılırken Anamur'da ilk kez uygulamaya geçen kent lokantası büyük ilgi gördü.
Bugün kent lokantamızın açılışını yaptık.
Anamur Belediye Başkanı Durmuş Deniz açılışta yaptığı konuşmada sosyal belediyecilik vurgusu yaptı.
Bugünkü menümüz marş çorbası, görevezli kuru fasulye ve tereyağlı bulgur pilavıydı.
Kent lokantasında sunulacak yemeklerin Anamur'un kültürüne ve geleneklerine uygun olacağını belirten Başkan Deniz, yerel mutfağın yaşatılmasının önemine dikkat çekti.
İlçemiz Türkiye'nin en güneyinde hem tarımıyla hem turizmiyle ön planda olan bir ilçe. Ee, ilçemizde yörük kültürü hakim. Bu, bugün kent lokantamızın açılışını yaptık.
Başkan Deniz açılışta önemli bir müjde de verdi.
Anamur Belediye Başkanlığı tarafından düzenlenen Kent Lokantası açılış programına hoş geldiniz.
Bunun dışında her gün belli sayıda öğrencimize de askıda yemek uygulaması yapacağız.
Kent lokantasının hem dar gelirli vatandaşlara destek olacağı hem de kentte sosyal dayanışmayı güçlendireceği ifade edildi.
Önümüzdeki günlerde de yine ilçemizde yetişen baklaydı, turpotuydu, ebe gümeciydi gibi birçok ilçemizde yetişen ürünlerin mutfağını halkımızla buluşturacağız.